I'm just calling to say I
Buraya illaki gelen olur Gamze.
Bence de.
Atla Gamze.
<laughs> Evet var. Sağ tarafım.
Gamzeciğim içeriler.
Furkan dur, sakin ol. İçeri girdiler. Sizin mi?
Ha gel Gamzeciğim. Arkada dolu ha. Gamzeciğim arkaya dikkat et.
Tamam canım. Deyip küt bayılıyorum şimdi.
<laughs> Aha buyur.
Şurada.
Bak nasıl patlıyor şimdi bak. Gel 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 gel. Ana. İkisi de öldü ya la bombayla la.
Evet çünkü kurtarmaya çalışıyordu. Bir de ben sıkmış.
Gamze birinin ayağı var la.
Ha bu. Hayır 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 hayır. Allah seni kahretmesin.
Sen...
Gelecekler şimdi.
Gelir mi sence bunun kankitosu Gamze hoş?
Bence gelir.
Öyle bir hata yaparlar mı Gamze hoş?
Ben olsam gelirdim. Evet ses var. Bak çatıda.
Ee?
Kankitosu nerede? O da mı orada? Aa o da iniyor yanına.
Hani le?
Çatıda çatıda. Aa çatıya inemedi, şuraya indi.
Nereye Gamzeciğim?
Valla burada bir yerde gördüm de içeride mi çatıda da.
Çok iyisin be.
Bu kaç kere geliyor? Ha, tamam.
Aynı o ekipti işte.
Şimdi
Anam.
tövbe bismillah. Kenan da gelmiş Furkan şu şeyin <laughs> arkasında.
Nerede Gamze la?
Konteyner gibi bir şey var ya yeşil önünde senin. Onun orada yatıyor.
Dur sana geliyorum ben. Garantiye alalım da. Kenancığım bot vuruyorsun Kenancığım.
Birini vurdum.
Neden Kenan?
Bekle Furkan can basıyor.
Öl Kenan. Öl artık Kenan. Öl Kenan.
<laughs>
9 canlı mısın Kenoş? Gamzeciğim şuraya drop düştü.
Drop düştü de bunun arkadaşı yok mu sence?
Ebesinin nikahı artık.
Bu da bayıldı çünkü.
Aşiret mi kardeşim bunlar lan?
Aşiretinizin de.
Gamze nerede?
Kamyonun yanında.
İkimiz de buradan bakıyoruz da.
Sen buraya mı geldin? Furkan aynı yerdeyiz diye hareket ediyorum. <laughs>
Hı. Gamzeciğim adamı göremeyişim.
Adamı duvarın arkasında gördüm en son. Kamyonun sağındaki.
Gamzeciğim git.
Burada.
Aynen aynen.
İki kişiler. Başka ekip de var solda.
Çok iyisin abi, çok iyisin ya.
<gasps>
Müthişsin Gamze ya.
Mükemmel oynadık. Furkan hadi gel, alan geliyor.
Gamzeciğim.
Öleceğiz.
Alana gidersen var ya, ben burada kalp krizi geçiririm hacım.
Arabayı alsaydık keşke.
Araba mı vardı?
Garajda vardı.
Durur şimdi, yetişiriz ya.
Alana giderken kafamıza yemeyelim.
Yani büyük ihtimal bizim sonlarımızı bilirsin Gamzeciğim.
Çok açıktayım.
Şu sağlı sağlı açılıp coverlı bir gidelim. 47 saniye var. Şurada canımızı bir tam olarak bir boostlayalım.
Ben basıyorum. Lan adamları çok iyi aldık yani.
Aha Gamze adamla.
Neredeydi?
Neredesin?
Buradayım.
Pardon, adam nerede? Yanlış konuştum.
Adam da önümdeki <laughs> evde.
Evde mi? Yatıyor dedin abi kayada. Ha ben çok gitmişim.
Aldım onu. Bu bot bot.
Geliyorum. Bot mu?
Yani yumrukla alacağım. Aldım.
Çok iyisin. Güzel maç, güzel.
Ah be!
Hele şükür. Eline sağlık Gamzeciğim.
Senin de Furkancığım.
We are number one.
Şimdi duvar açacağım.
I'm just calling to say I to say.